Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Haziran ayında oyun içerisinde büyük bir turnuva geliyor. Bundan önceki videomuzda turnuva haberini sizlerle paylaşmıştım. Yeni haberler var, bilgiler var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Turnuva ile alakalı Konami'nin paylaştığı bazı videolar var. Nasıl bir turnuva bizleri bekliyor? Videoyu izleyerek incelemeye başlayalım arkadaşlar. Kısaca ama bir bilgi vermem gerekirse PES iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde eFootball League adı altında oyun içerisinde bir etkinlik, turnuva düzenlenmişti. Onun adı değişti fakat formatı da değişmiş. Etkinlikler daha farklı bir şekilde gelecek. Ödüller, hediyeler açıklanmadı. Büyük ihtimalle e, bol bol eFootball puanı vermeleri gerekiyor. En son PES iki bin yirmi bir mobildeki eFootball League'de eFootball puanı oldukça fazla vermişlerdi. Turnuva iki kısımdan oluşuyor. Birincisi e, bizlerin oynadığı kısım, ikincisi profesyonellerin oynadığı kısım. Öncelikle bizlerin oynayacağı olan turnuvaya bir bakalım. Sonrasında e-sporcuların oynayacağı turnuvaya bakalım. Hemen e, Konami'nin paylaştığı videoyu bir inceleyelim. Nasıl bir turnuva bizleri bekliyormuş? Turnuvanın adı eFootball Championship Open. Open olan bizi ilgilendirmekte. Ve burada kimler bu turnuvaya katılabilir? PlayStation'da oynayanlar, Xbox'ta, Steam'de, bilgisayar üzerinde ya da mobilde oynayanlar. Yani bu oyunu hangi platformda oynuyorsak bu turnuvaya katılabileceğiz. Etkinlikler bizlere gelecek. Ve bu turnuva yirmi yedi Haziran tarihinde bizler için başlıyor. Devam edelim. Ağustos ayına kadar da devam edecek. Turnuvada gelecek etkinliklere baktığımız zaman Round bir, Round iki, Round üç ve dünya finalleri dört farklı aşama var. PES iki bin yirmi bir mobil ya da konsolda oynayanlar hatırlayacaktır. Round bir, Round iki etkinlikleri geliyordu. Mobilde Round bir ve Round iki oynayarak eFootball puanı, matchday'ler geldiğinde myClub parası falan kazanılabilmekteydi. Fakat konsolda oynayan arkadaşlarımız devam ediyordu. Dünya finallerine kadar başarılı olanlar gidebiliyordu ve orada para ödülü vardı. Mobilde para ödülü falan yoktu. Sadece oyun içerisinde etkinlikler gelir, yapar, myClub ve eFootball puanını alırdık. Konsolda başarılı olan arkadaşlarımız daha da ilerleyebiliyorlardı. Oyun içerisinde konsolda da yine myClub parası, eFootball puanı kazanabileceğimiz etkinlikler oluyordu. Bu sefer biraz format değişmiş. Bu videoyu oynatmaya devam edelim biz. Round bir aşamasını tamamladıktan sonra yirmi yedi Haziran üç Temmuz arası, sekiz Temmuz'da Round iki başlıyor. otuz Temmuz'da Round üç ve dünya finalleri on üç Ağustos'ta. Burada bir durduralım biz. Şimdi mobile joystick kol bağlanabilecek. E, konsoldaki bir kullanıcı ile mobildeki bir kullanıcı bu turnuvada eşleşip o zaman maç oynayabilir. Mobili de bundan dolayı dünya finallerinde görebiliriz. Mobilde oynayan bir arkadaşımız telefonuna kol takmıştır. Dünya finallerine kadar gidebilir. Ama diyelim ki biz e, kol takmadan oynayacağız. Herhangi bir joystick bağlamadık telefonumuza. O zaman bazı etkinlikleri bize yaptıracaktır. Büyük ihtimalle ben öyle düşünüyorum. Round biri belki Round ikiyi oynatır. Ya da roundları oynatır ama dünya finallerine katılmamıza izin vermez o durumda diye düşünüyorum ki geçtiğimiz sene öyle yapmışlardı. Mobil belli bir yere kadar bu turnuvada yer aldı. Ama şimdi kol bağlama durumu olduğu için Telefonuna kol bağlayan arkadaşlar sonuna kadar da ilerleyebilir. İlk etkinlik round bire baktığımızda yirmi yedi Haziran tarihinde gelecek etkinliğimiz üç farklı challenge'dan oluşuyor. Challenge birde beş maçta bir gol atın. Sonra beş maçta üç puan, beş maçta altı puan. Ra- önceden round iki geldiğinde çok zordu. beş maçta dört galibiyet falan vardı son aşamada. Round iki kısmı epey bir zordu. Round bir ise bildiğimiz matchday'di. Burada format değişmiş. Bu etkinlikleri tamamladığımızda büyük ihtimalle eFootball puan hediyesi olacaktır. Devam edelim. Burası yirmi yedi Haziran üç Temmuz arasında gerçekleşecek. Round iki ile alakalı da paylaşımı bu Konami'nin sekiz Temmuz on bir Temmuz arasında bir etkinlik olacak ama pek bir detay da yok bu durumda. Ben bir yorumlama yapamadım. Round biri tamamlayanlar Round ikide nasıl bir etkinlikle karşılaşacak? Herhalde bunu ilerleyen zamanlarda Konami daha detaylı açıklayacaktır. Round üç ise otuz Temmuz otuz bir Temmuz arasında gerçekleşecek. Artık bu turnuvanın sonuna geldiğimiz zamanlar. Bu sonuna kadar gidecek arkadaşları ilgilendiriyor aslında ve dünya finalleri ve bu finallerde de büyük ihtimalle para ödülleri olacaktır. Biz bu kısma kadar gelemiyorduk. Biz genelde Round bir ve Round iki etkinliklerini yapabiliyorduk. Ama bu sene biraz daha format değişmiş ve tüm platformlarda oynayan arkadaşlarımız burada, e, ödülleri kazanmak için mücadele edecek. Turnuva yirmi yedi Haziran tarihinde başlayacak. Kupanın da şeklini bu şekilde az önce gösterdikleri şekilde tasarlamışlar. Şimdi de profesyonellerin oynayacağı bir turnuvaya bakalım. Orada da büyük ihtimalle bizlere ödüller verilecektir. Turnuvada sekiz tane takım olacak. Ülkemizden de Galatasaray takımı var. PES iki bin yirmi birdeki takımlar aynen devam etmiş gibi görünmekte. Konami şimdi takımları da gösteriyor. Bu turnuvada şöyle bir durum var. Biz de oynarken, e-sporcular da oynarken takımın kendi oyuncuları var. O takımın oyuncularıyla oynuyoruz fakat seviyeleri yükseltiyor Konami. Normalde örneğin Galatasaray'da yetmiş seviyeli bir futbolcuyu seksen beş seksen altı seviyelerinde görebiliyoruz. Takımları güç anlamında dengeliyor. Bazen çok güçlü bir futbolcu da düşürebilirken güçsüz bir futbolcuyu yükseltebiliyor. Takım güçleri denk oluyor. Tamamen bilek işi. Kim daha iyi oynuyorsa genelde maçları kazanıyorlar. Taktik savaşları dönüyor tabii profesyonel sporcular arasında. Baktığımızda e-sporcuların turnuvası dört Haziran'da e, gruplar belli olacak. on bir Haziran'da erken bir tarihte e-sporcular başlıyor. İki gruptan oluşacak bu e-sporcuların, e, mücadelesi ve bu gruplarda başarılı olanlar yoluna devam ediyor. Nasıl bir eleme olacağını, gruplardan nasıl çıkılacağını Konami bu şekilde göstermekte. Şu an daha kurallar çekilmedi. dört Haziran tarihinde gruplar belli olacak. Sonrasında birinci tamamlayanlar doğrudan yarı finalde. Diğerleri kendi arasında oynayarak yarı finale katılmaya çalışacak.
Ve final yolculuğu başlayacak. Eskiden biz bu maçlar YouTube'da yayınlanıyor. Biz bunları izlediğimizde de hani linke tıklıyorduk, YouTube'a gidiyorduk. Sadece onu yapmak bile, bu yayını açmak bile eFootball puanı kazandırıyordu bize. Belki öyle etkinlikler gelebilir. Biz sadece e, izleyerek bile eFootball puanı kazanabiliriz. Veyahut da kazananı tahmin etme etkinliği oluyordu. Konami diyordu ki kim şampiyon olabilir? Doğru bilene ya da bu maçı kim kazanabilir? Doğru tahmin edene eFootball puanı veriliyordu. Burada turnuva ile alakalı paylaşımları var. En güzel gol, M V P oyuncu gibi. Takımlara ait de bazı ürünler hediye edilecek. Forma, şapka, belki bardak. Bunları ilerleyen zamanlarda bel-, sosyal medya hesaplarından da paylaşabilir takımlar ya da Konami. Ben de gördükçe, öğrendikçe sizlerle paylaşmaya çalışırım. Belki bir yorum yazarak katılmamızı isteyebilirler. Burada tarihler paylaşılıyor. Bunlar e-sporcuların tarihleri. Bizler burada sadece izleyici konumundayız. İlk başta anlattıklarımız ise bizler için geçerli. Orada bizler de oynayacağız. Turnuvaya katılan takımları da Konami bu videoyla tanıttı. Twitter sayfalarından paylaştılar. Belki de Instagram sayfalarından da paylaşmış olabilirler. Sosyal, YouTube'dan da paylaşmışlardı. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. sekiz takım katılıyor turnuvaya. Barcelona, Manchester United, Bayern Münih gibi Avrupa'nın önde gelen takımları var. Barcelona takımıyla başladı. Manchester United, Bayern Münih, Arsenal takımı, Konami'nin partner kulüpleri bunlar. Roma, Celtic, Galatasaray ve Monaco. sekiz takım bu turnuvaya katılacak. Kendi oyuncularıyla bu turnuvada boy gösterecekler. Kısaca özetleyecek olursam arkadaşlar, eFootball Championship turnuvası. Oyun içerisindeki bu büyük turnuva iki kısımdan oluşuyor. Biri e-sporcuların, pro-, takımların profesyonel sporcularının oynadığı turnuva. Diğeri de bizlerin oynadığı turnuva. Takımların, e-sporcuların turnuvası dört Haziran'da kurallar çekilecek, on bir Haziran'da başlıyor. Bizler için ise yirmi yedi Haziran'da başlayacak. Round bir gelecek. Oradan hediyeler kazanacağız ama hediyeler şimdilik açıklanmadı. Bunlarla ilgili farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.